Selam. Bir arkadaşımız bu video nasıl yapılır diye sormuş, bugün onu göstereceğim. İlk önce seçtiğimiz videoyu buraya koyuyoruz. Sonra alttan şarkıyı koyuyoruz. Sonra bölüyoruz falan, şarkıyı uyacak şekilde ayarlıyoruz. Sonra Google'dan karakterini seçiyorsunuz. Sonra seçtiğiniz karakterin kostümlerinden alıyorsunuz Google'dan. Kostüm seçeceğiz. Ben bunu seçiyorum, siz istediğinizi seçin. Basılı tutacağız. Resmi indirde ve bindirmeye koy. Şuradaki tuşa bas. Şimdi benim hareketime bas. Yine bağımsız kareye bas. Şimdi hareket ettir biraz daha. Bağımsız kare yine. Ve olan şey. Arka tarafı kısa videomda gösteriyorum, onu da izlemeyi unutmayın. Bunu şöyle yapın. Ben hepsini 0.5 ayarlıyorum, genellikle 0.5 saniye öneririm. Açma animasyonu videoya yakışıyor. Tam saniyeye öneririm. Bunu uzatın. Ortadan böl. Buna da aynı animasyon. Bunların hepsini böyle devam ettirin. Şimdi aksesuarı nasıl indireceğimizi göstereceğim. Buraya Rico Aksesuar Brawl Stars yazacağız. Görseller diyeceğiz. Basılı tutun. Resmi indirde. İndirildi. Bindirmeye girip yüklediğimiz şeyi koy. Sese göre ayarla. Aynı animasyonu ekle, tam yap saniyeyi. Aynı şekilde ona da koyup animasyonu ekle. Rico Star Power yaz Google'a.
Yıldız gücüne bas. Basılı tut. Resmi indir. Yüklediğimiz yıldız gücünü koy. Sese göre ayarla. Animasyon ekleyip hepsini full saniyeye getir. Rico Brawl Stars skin yaz. Ben bunu indiriyorum, siz istediğinizi indirin. İndirdiğimiz kostümü koy. Sese göre ayarla. Sürekli çoğalta bas. Hepsine animasyon ekle, tam saniye yap. Sese göre uyumlu yap, kısaca 0.5 yaparsan uyabilir. Yıldız gücü ve hiper şarj gösterdiğim gibi yapabilirsiniz, üşendiğim için orayı yapmadım. Rico Brawl Stars skin yazın. Ben bunu seçiyorum, siz farklı seçebilirsiniz. Basılı tut, resmi indir de. İndirdiğimiz şeyi bindirmeye koyun. Hepsini 0.5 ayarla.
Bir de böyle sorunla karşılaşırsanız şöyle yapın. Benimki Pro olduğu için bununla oluyor ama sizinki Pro değilse Chrome anahtarına basın. Chrome anahtarı şöyle kullanılıyor. Ortadaki çubuğu arkada beyaz veya arka plan olan yere koyacağım ve gördüğünüz gibi gidiyor. Öbürlerini göstermedim, kendiniz yapabilirsiniz, öğrettim. Hepsini açma animasyonu yapıp tam saniye yapın. Aksesuarı indirmiştik, koyun direkt. Üstteki 0.5 saniyeliklere göre ayarlayın. Animasyonlardan sadece bir tane yaptım, göstermeyi unuttum. Bir de yıldız gücünü de göstermeyi unuttum, onu yapmayı öğretmiştim. Google'a Rico Brawl Stars Hypergare yazın. Basılı tutun resmi indirdiğin. İndirdiğiniz şeyi buraya koyun. Bunu en üste yerleştirin. Üsttekine bakarak bölün. Hepsine animasyon ekle, tam saniye yap. Benimki biraz küçük olmuş hiper, onu büyüteceğim. Ben buraya kendi kanal ismini koyuyorum, sizinki farklı ise siz onu koyun. Umarım anlamışsınızdır. Videoyu bitirmeden önce şunu göstereyim. Burayı bulamazsınız diye söyleyeyim. Bu tarafı kendi kısa videomda var, oradan alabilirsiniz. Kırpıp alamazsanız bana sorun, yardım ederim. Video buraya kadardı, anladığınızı umarım. Bay bay.